Ne yapıyorsun? <laughs> Nereye sakladın? Ha, buraya saklamış. Krakerlerini köpekler almasın diye mi? Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kalesi dur kızım bak. Dur. Lütfen. Hı. Oy. Abi, temizliğe başladık. Allah az önce çekecektim ama sen mi yapmak istiyorsun?
Ben yapayım mı?
Tamam ama bir dakika dur o zaman, ben şu kenarı bir yapayım. Ondan sonra sen yap ortayı, tamam mı? Heh. Ben yapayım mı dedim mi iş bitmiştir. Bak ağzımı açıp tek kelime laf etmedim. Hani gel yap, yardım et <laughs> gibi.
Kann ich das machen?
Hı hı. Ah. Böyle güzelce bütün pisleri götür bakalım hadi. Hiçbir şey demiyorum abi. Ne olur çok çok yani yirmi litre su fazla akar ama. Ama ben bir şeyi ya kendi yapacağım diyorsa hayatta onu kırmam. Seviyor, istiyor, yapsın. Engin abi sağ olsun. <laughs> Bir Presagirl dedi. Vallahi öyle kaldı. Evde bile kendimiz artık Presagirl diyoruz buna. <laughs> Evet dostlar, köpek bakarken olmazsa olmaz üç şeyden birisi bu. Abi temizlik. Değil mi Ada? Bak. İkincisi neydi?
Arbeit.
Albay değil. Sağlıklı ve dengeli beslenme.
I.
Dur lan beni ıslatacağım. <laughs> Hı. Üçüncüsü ne? Sevgi.
Sevgi.
Heh. Bu üçünden biri eksik olursa hakkıyla köpek bakamazsın değil mi?
Evet.
Heh. Aa, köpek bakacak herkese diyorum dostlar. Bu hayvana vakit yani garanti bir kere ayrılacak. Veya mesela kimisi şey diyor hani ya ne kadar yemiyor? Atıyorum işte diyor, ayda şu kadar bu kadar. Diyor ki, abi biraz fazla. Abi fazla değil. Hani köpek hakkı neyse onu yiyor. Atıyorum mesela tamam Presa Canario'yu çok seviyorsun. Köpekleri diyelim çok seviyorsun. Presa Canario'ya özel ilgin var. Ama mesela e, bu köpeğe doyuracak maddi imkanın yok diyelim. Abi bunu doyuracak maddi imkanın yoksa köpekleri de çok seviyorsan atıyorum için beni ıslatacak. <laughs> Dur ben lan benim üstüme gelme, ben burada video çekiyorum dur. <laughs> Atıyorum mesela Presa Canario değil biraz daha küçük bir ırk besleyeceksin. Hani gücün hangine yetiyorsa. Şu ayıya bak. Ee, bu cuma günü Kalesi'nin veterinerde randevusu var. Ee, röntgen çektireceğiz. K Ş'ine bakacağız bakalım. Hamilelik durumuna, hamile mi değil mi bilmiyorum. Böyle hani ya yalancı hamile olabilir gibi de olmayabilir gibi de. Yani şöyle durunca vaziyet şey duruyor bak, e, iyice memeler falan göbek çok sarktı aşağıya.
Çömeldi mi? Çömeldiğim an hemen gelip bu kızım kendini sevdirecek değil mi? Bu ne? Bunun adı ne kalesi? Sevgi he? Dur dur dur.
Evet.
Beni ıslatacak.
Lan bana aç. Sen burada dursana.
<laughs> Diyorum lan baba diyor. <laughs> Tamam bir getirir misin suyu?
Ne?
Şu ya, lan masanın altını yapacağım. Bak tam dur bak bir getir, yavaş getir. Buraya doğru tutmadan. Dur. Şöyle. Şöyle. Bir ver bakayım babaya bir. Çok kısa.
Bu gene ben yapıyorum.
Tamam ondan sonra yine sen yap. Şu masanın altındakileri de götüreyim.
Arkadaşlar bakın ben ava yaptım.
Ova yaptın.
Şu an he, yarın kar yağacak.
Heh.
O zaman ne ne nereye gider? Trafon oldu. Elefant oldu. Tiger.
Heh, heh. Kar yağacak da hayvanat bahçesine gideceğiz diye bekliyor.
Evet.
Taha! Bir gelir misin oğlum? Şu telefonu Taha'ya vereyim de aşağıdan mop alayım. Şuraları bir moplamam lazım. Aferin kızım. Ha, oradaki suları da götür bakayım. Bakalım köpeklerin yattığı yerleri hallettik, temizledik. Ay, bu temizlik bize haftalık. İşte her zaman vallahi videoyu çekmiyorum ama. Al bakayım. Şunu tut da oğlum bir. Şuraya bak, dur bizi ıslatma adam.
Arkadaşlar.
Telefonu tut babacığım. Ha, şu suyu ben bir kapatacağım şimdi. Dur.
<laughs>
Her yeri güzelce yıkadın değil mi?
Evet, bu var.
Tamam, o sabunlar şimdi ben mop yapacağım, öyle gidecek. Dur. Dur önünden geçiyorum. Şuradan mopu alayım bir aşağıdan da.
Başını gelemez.
Yok bak tutma, ben çıkacağım.
<laughs>
Tutma. Ada. Tutma. Eşek ya nasıl zevk alıyorsa. Şurada. Ha, şurada aferin güzel kızıma ya. Vallahi. Ne?
Baba. Yağmur. Yağmur.
Buraları da sirkeli su bir de deterjanla mopladık. Şey yaptık, yıkadık. Başta komple fırçaladık değil mi Ada?
Ya.
Heh. Fırçaladıktan sonra
Evet, bu
hı hı.
Ne olur?
Hı. Abilerinle arandaki fark bu. Abilere söylemeden yapmıyorlar değil mi Taha?
Ya.
Heh. Sen kendiliğinden çıkıyorsun.
Yani abilerden köpekçi olmaz ama hadi büyük ihtimal senden bir şeyler olacak herhalde. Kales geç kızım kenara.
Konuş.
Bunu nasıl yapacaksın sen? He?
Zaten biliyorum.
Biliyor musun?
Ya.
Tamam bir dakika, şu yarısını ben yapayım. Ondan sonra yarısını sen yap. Tamam bir dakika. Bir dakika bak böyle. Ada. Heh.
Okay.
Hadi bakalım. Yap yarısını, yapamadığını ben yaparım.
Yes. Bak sana ben yiyorum.
Nasıl yapıyorsun? Bak albay suyla oynuyoruz ya buralarda, bak orada hep üçkağıtçı. Şöyle kalın kafalı köpek. Hiç kendine acımıyor bu köpek. Bak kalesi öyle, kalesi biraz daha narin, nazlı. Ama şu albay var ya, tam tersi böyle. Odun kafalı. <laughs> İnat. Aferin benim kızıma ya. Baya güzel yapıyorsun ha. Bakayım. Va oo.
Hı.
Aferin. Arkadaş yeni yıkadım burayı. Var ya bak nasıl leş gibi çıkıyor ya.
Evet.
Kamerada. Aslında şunun altı bu renk bak. Şu renk şu renk çok dandik gözüküyor. Biz boyadık burayı. Önümüzdeki sene bir daha boyayacağız. Ya taşları değiştireceğiz. Hı.
Böyle çok sert yapar işte baba. Aha.
Hı hı.
Hoppa.
Elma aldı. Atladı elma.
Bak.
Ha, elma almaya.
Lan şerefsiz, elmaları sen düşürüyorsun değil mi? Elleme elleme ta elleme bak. Bak aldı ağzına bir tane elma. Ne pişireceğim be?
Sebze yapayım mı?
Köpeklere mi?
Ha, brokoli falan aldım onlara.
Ha tamam aldı sen yap. Bugün de akşam tamam. Ne?
Brokoli aldım, patates falan ya havuç yapayım mı?
Ha? E yap tamam kaynat. Bu, bu akşam veririz ya yemlerinin arasında. He? <laughs> Bak hanım köpekleri almış brokoli.
Bak baba çok çorba yapacağız.
Ha, şu arka memeleri falan çok şişti kalesinin ya.
Baba çok sert.
Bilmiyorum az süt mü topluyor yoksa meme başları biraz iniyor. Memelerin kendi şiştiğinden mi öyle gözüküyor? Neyse bakalım bu cuma günü çıkacak meydana ya. Göşeye almayacaktım, götürmeyecektim ama kıyamayacağım. Ya, cuma günü götüreceğiz bakalım.
Baba ben karşı kıyamıyorum.
Hı?
Karşı kıyamam ya.
Kıyamıyorsun değil mi ya?
Başa korkuyorsa karşı ördekçi.
Bakalım inşallah ileride beklediğimiz bir şey var. O olursa sana bir tane yavru köpek alacağız.
English.
Ya entli ya sonunda diyor. <laughs> Hı.
Ama o, hani her şey olsun kesinleşsin ondan sonra, tamam mı?
Ya.
Tamam sözleştik, sözümüz var da.
Bak şimdi çok şey yaptı.
Kesinleşmeden bir şey demiyor. He?
Bak ne kadar çok şu.
Hı hı.
Görüyorsun ki.
Evet. Dostlar albayımız da bu. He? Ne yapıyorsun?
Abo baba ne kadar çok zor.
Tipe bak. <laughs> Bakayım bakalım. Büyümüş müsün? Dur bak şöyle alttan çek. Şşt, hayır gelme. Bak. Böyle çekiyordum.
Ama çıkın.
Hah. Abi işte göğsü möğsü kemikleri bak ayakları en güzel çıkacağı pozisyonu bu. Bana mı seslendi biri?
Aa.
Ha tamam. Hah. Albay da şimdilik böyle oldu işte.
Kim? Lan basamıyorsun ya.
Bu önümüzdeki ay tam bir yaşına girecek. Değil mi albay? Bakışlara bak. Albay kim var orada? Kim var orada? Şşş. Kim var orada? Hayır. <laughs> Kim var dedim kalesi. <laughs> Kalesi delini bak.
Ha?
<laughs> Lan siz ne yalaka bir şeysiniz lan. O gider kendini ona sevdirir. O gider kendini buna sevdirir.
Sen de kaleci bir çarptırıyor ama ve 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 bir şey çekeceğim.
He?
Orada çok çarptırıyor ikisiyle.
Evet.
Üflüyor.
Üzülüyor mu o zaman? Vay be.
Üflüyor.
Ha özlüyor. Sen sen özlüyor musun?
Arkadaşı sıkı.
Hangisini? En çok Kalesi mi albayı mı özlüyorsun? İkisini de. Hı.
Kaleci.
Şşt, hayır. Bak albay hırladı, albay burada yanımda diye.
Ich fertig.
Ama dostlar şu işte artık bilmiyorum, inşallah hamiledir diyorum ama bu olaydan beri bitirdin mi kızım?
Ich fertig.
Aferin. Bu olaydan beri hakikaten Kalesi'nin albaya zerre tahammülü kalmadı. Sabahları falan mesela altıda sabah yemlerini veriyorum ben bunların, beş altı arasında veriyorum her gün sabah mamalarını. Dostlar yem kabını alıp içeriye girdiğim zaman hani albay şu kapının ağzına gelemiyor ya. Oraya gelmek albaya yasak. Geldiği an Kalesi bak. Kalesi albaya hırlayıp hemen kovuluyor. Hani hakikaten sert hırlıyor. Albay da anlıyor, biliyor, gidiyor hayvan. Bulaşmıyor buna.
Bitti baba.
Bitirdin mi kızım? Aferin güzel kızıma benim. Tamam. Şimdi bunu alabiliriz böyle. Yıkayıp temizledin her yeri sen. Vay be. <laughs>
En güçlü benim.
Bak albayı çektiğim yerden kalesi. Kalesi. Gel buraya bakayım. Kalesi gel. Buraya. Şşt. Ya albay gelecek. Sen gelme. Sen gelme oğlum. Sen gelme. Dalacak sana, boş ver. Kalesi. Dur. Gel. Kalesi gel. Bak aynı yerden kalesiyi de çekmek istiyorum da. Kalesinin gıdısı, patileri. He? <laughs> Zaten bunun gıdısı işi bitiriyor ya.
Ayı. Harbiden ayı.
Baba.
<laughs> Efendim kızım.
Bakın ona da her gün dışarı çıkıyor. Kar yağınca çağırıyor.
Hı.
Yağmur yağınca her gün ya da tam.
Hı? Hı. Telefon var lan. Yaklaşma. Bak. Geldi içine girdi ya. Bilerek şöyle alçaktan çekiyorum ki dostlar hani aradaki farkı görün. Bakabilin diye. Bak. Şimdi telefona dokunacak birazdan. Eğer video kendiliğinden kapanırsa. Heh. Memelerdeki son durum da bu. Hakikaten ne kadar güzel duruyor lan böyle. Hani güzel duruyor derken memelerde <laughs> yanlış anlaşılmayalım. <laughs> Yani videonun görüntüsü güzel duruyor yani.
Aşkım karısı ben seni çok seviyorum.
Hı. Ha, ha, Albay işte bahsettiğim bu bak.
Ha, ben yatak
Onun umrunda değil abi. Her yere gidip yatabiliyor. Elma yiyecek var mı?
Ben yerim.
İstiyor musun?
Yıkayayım mı?
Dur, he?
Yıkayayım mı?
Heh. He, şunu yıka oğlum. Öyle ye. Ada sen yiyecek misin elma?
Yes.
Hı?
Yes.
İstiyorum tamam. Sana da koparalım. Albay yiyeceğine sen ye. Ver abine, abin yıkasın. Hı. Al.
A. I. A. İki.
Deli bu ya.
Hmm. Ne kaçmak?
Ha. Albaya bulaşacak herhalde. Sevdin mi? Aferin. Evet. Güzel mi oğlum? Tamam.
Tatlı.
Tatlı değil mi? Tatlanmış artık elmalar ya. Albay ondan koparıp koparıp aşağı atıyor sıpa.
Dışarıdan ben gördüm böyle.
Hı? Öyle yaptı. Ne kadar yaramaz bu albay ya.
Arkadaşlar git. Şurada
He. Değil mi kızım? Bunlar böyle dostlar. Evde bir iki illa meyve ağacı olacak ya işte. Çocuklar dalından koparsın yesin diye.
Bak kalesi de istiyor.
Kalesi yemez ki elma. O birazdan brokoli falan filan yiyecek. Bak bugün akşam yemeklerini anne hazırlıyor. Havuç, brokoli bir şeyler enginar menginar almış.
Şu brokoliler tam çıkmadı aslında. Çıksa.
Baba ben şey çıkartmaya çalıştım.
Hı?
İnşallah abi ben giderdim.
Sen ne yaptın elmanı? Neyi çıkarmaya çalıştın?
O kabuğu.
Kabuğu mu? Kabuğunu niye çıkartmaya çalışıyorsun? Kabuğu ne yapıyorsun bak?
Böyle şeyi.
Galiba şunu.
He.
Önce bir düştü boy abi.
Allah Allah. Ha, tamam aldıysa yapacak bir şey yok kızım o zaman.
Yee.
Kalesi neye hırladıysa. Aa, albay orada elma yiyor şey yapıyor diye hırladı ona. Geri git lan. Geri bas. Şşş. Kalesi. İçeri çabuk.
Mesela elma tutuyor.
Geri. Çabuk. Geri.
Yeter bak buradan sağlıklı karışı.
Aa, ben onu unuttum ya.
Alayım mı?
Şşş. Zaten tahammülsüz. Gıdıklı hayvan. He?
Albay bıraktı yemeği.
He? Ada yapma kızım, hepsini toplayıp onun önüne koyma bak kalesi kızıyor. Yani boşu boşuna hırgür olmasın aralarında.
Bir tanesini aldı kaçtı.
Oo bak albaydan diş yemiş burada. Aha. Dur geçmiş iyileşmiş gerçi de şurada bak.
Baba.
He kızım?
Ama ben istemiyor, karşı sanıyor beni.
He he he.
Arkada yiyor şimdi.
He?
Arkadaki.
Arkada elma mı yiyor?
Hı.
Daha tam tam elmaya gidecek. Kalesi de elmaya gidecek de bak. Bak. Allah'ım yalıyor ya. Heh. Öbürü de elmayla orada oynuyor. Bak. Albaya bak Allah aşkına. Anam. Dur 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 dur. Yapma be, gitti görüntü. Kalesi dur. Dur. Koltuk altından kaldı. Bak.
Orada var.
Bu hakikaten acayip bir şey ya. Ada dur, ada sıkıştırma dur. Elleme be onu. Ne yapacak elmaya bakayım. Koca kafalı. Bak. <laughs> Dostlar bu sadece video çekiyorum diye değil. Vallahi bak normal bütün zamanda da böyle. Abiler dışarı çıkıyor oynamak için. Ada nereye çıkıyor oynamak için?
Hı?
He? Ada nereye çıkıyor oynamak için?
Havay.
Albaya.
<laughs> Adaya bak. <laughs> Aa, abiler dışarı, ada bahçeye bak. Sana mı hırlıyor?
Hı hı. Bana bakmıyor.
Bak bir şey kokluyor.
Bakıyor. Ben ona bakınca bana bakıyor.
Allah bak bak.
Kardeş.
Havayı kokluyor, bir şey kokluyor, hır yapıyor kendi kendine.
Koy.
Deli kız ya.
Neyse bakalım, bilmiyorum, Cuma günü veterinerde video çekebilir miyim ama yani çekemesem bile zaten sonucu garanti söylerim. En azından bir resim çekerim, bir şey çekerim. Ne oluyor kız? Her şeyi harhur yapıyorsun. He? Ne ayak? Havlamak için sade bir şey lazım. Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Düşman mı geliyor? Düşman geliyor. <laughs> He.
Ben şimdi bunu nereye atayım?
He?
Nereye atayım?
Onu nereye atacağım biliyor musun? O zaten çürüyüp toprak oluyor. Hani çöpe atmana gerek yok. O meyve kabuğu, meyve çekirdeği. Bizim tarlanın içine at gitsin, bir şey olmaz.
Bananyo.
Ne?
Bananyo.
Kendi kendine deli. Kim var orada? Kim var orada?
Arkadaşlar.
Ha, at at oraya at, bir şey olmaz. Heh.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaş. Aferin, sen futbolcu mu olacaksın? Yok.
Da.
Albayın da gıdısı çıkmaya başlamış. Senin ağzının suyu niye aka aka geliyorsun yanıma?
Kalite haber.
<laughs> Evet dostlar, bugünlük de böyle olsun. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Baba.
Heh. Bay bay yapacağım mı? Yapmayacağım mı gene bay bay?
Babişko.
Heh.
Babiş. Ben şimdi Taha'la top oynayacağım.
Tamam, oynayın beraber. Hadi bakalım. Kapatıyorum ama bay bay yap.
Yeah. Bye bye.
Hmm.
I will walk.